Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu duvarların içine falan nasıl gireceğiz onu göstereceğim. Kaplumbağa köyünden başlayalım. Şöyle. Hızlıca gidelim. Gidelim. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Benim de nereye gideceğimizi görürseniz şuraya gideceğim. Şunu görelim. Bakın. Şimdi buradan böyle yapıyorsunuz ve bizi böyle bir yere açıyor. Duvarın içine atamıyor. At artık. Atamıyor. Dur bir dakika. Ne zaman atacak? Allah Allah, atmıyor. Arkadaşlar atmıyor. Heh, bakın. Şu an böyle ya. Bam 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 bam. Hop. Bakın buraya geldiniz ve sonra bu anahtarla da orayı kurtarabilirsiniz. Ayı köyüne bir dönelim. Evet, şu an Ayı köyündeyiz. Siz de mesela diyelim ki şu Bemotep çölü açık değil arkadaşlar. Giriyorsunuz. Nerede şu düdük? Heh. Böyle yapıyorsunuz. Ve sonra böyle girip oyunu bitirebiliyorsunuz. Ve siz de diyelim ki kovan da açık değil. Şöyle, şöyle gidiyoruz. Yine düdük. Tamam. Bakın A, B, A. Ve böylece kovana girip bunu da bitirebiliyorsunuz. Bu gizli parkur falan ekleştirebiliyorsunuz. Ben zaten diğer videomda çekmiştim. Şimdi son bir yerimiz kaldı. Ay, son iki yerimiz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şu altın heykeli çıkacağız arkadaşlar. Heh, bakın. Sonra buradan böyle, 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 böyle. Ve altın heykelin kafasındayız. Şimdi diğer yere geçelim. Şuradan böyle. Tamam. Şöyle. Aa! Neyse işte arkadaşlar. Siz benim yaptığım gibi oraya o buzun arkasına gidebilirsiniz. Hatta ben bir iki kere daha deneyeyim. Çünkü ben neden bu kadar acele ediyorum? Çünkü video çok uzun olunca arkadaşlar video yüklenmiyor. Yanlış tuşa bastım.
Tamam. Aa, heh, bakın bakın buzun altındayım. Böyle bir saklanma yeri var ama zıplamayın. Öyle gidiyor. Mesela siz de diyelim Kar Vadisi de açık değil. Arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz. Direkt buradan buzun altına girebiliyorsunuz. Direkt buradan işte böyle girebiliyorsunuz. Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur emojiyi de bulayım. Nerede? Bakalım. Ben sadece... Nerede ya bu emoji? Neyse arkadaşlar, el sallama emojisi yapacaktım da bulamadım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.